Komşu açılar. Başlangıç noktaları aynı olan, birer kolları eşit olup ortak bölgeleri olmayan açılara komşu açılar denir. Bakın O noktasında başlangıç noktası O noktası olan A O B ve B O C iki açı mevcut. Ve aynı anda O B ışınını birer kolu olarak kullanan iki açı var burada. Yani O B ışını aynı zamanda hem bu açının hem de bu açının bir kolu. İşte ben bu durumda ortak bir kolu olan açılara komşu açılar diyorum arkadaşlar. Örneklerle pekiştireceğiz. A O B'nin komşu açıları. Bakıyorum A O B'yi çizdim. A O B açısı şurası. Buna komşu olan, yani ortak şurada O B ışınını ortak kullanan iki tane daha açı görüyorum ben burada. Farklı renklerle göstereceğim. Açının biri şurası, yani B O, B O C açısı. Diğeri de yine farklı bir renk kullanacağım. B O D açısı, yani şurası. Bakın biri burası, diğeri de şu açı. Bu durumda hemen boşlukları dolduruyorum. Ne diyeceğim arkadaşlar? B O C ve B O C açısı ve C O pardon B O D açısı. B O D açısıdır diyebilirim. B O C'nin şurayı bir temizleyelim. Evet. B O C'nin komşu açıları. B O C'yi çizdim. B O C açısı. Yani şu açının komşu açıları. Bakıyorum O B ışınını aynı anda kullanan, yani ortak olan diğer açı neresi arkadaşlar? Şurası. Farklı bir renk kullanmak istiyorum. Yani A O B ya da B O A da diyebilirsiniz. Fark etmez. A O B açısı diyebilirim. Başka bir açı, komşu olan başka bir açı C O D. Neden? C ışını, yani O C ışınını, O C ışınını ortak kullanıyorlar. O zaman e, C O D açısı diyebilirim.
C O D'nin komşu açıları. Bakıyorum şöyle farklı bir renkle belirteceğim onu. Şu C O D'nin komşu açıları. Bakıyorum buraya komşu olan açılar neler arkadaşlar? Şurası var ya da neresi var? Şöyle bir renkle kullanayım. Şurası var. Değil mi? Yani A O C açısı ya da B O C açısı diyebilirim. Geçiyorum. Aşağıdaki şekilde verilen komşu açıları eşleştiriniz demiş. Hemen eşleştirmeyi yapalım. A O B açısı, bakıyorum A O B açısı. Buna komşu olan, yani şu O B ışınını ortak kullanan başka bir açı bulacağım. B O C olabilir veyahut da B O D olabilir ya da B O E olabilir. Bakıyorum bunlardan hangisi var? B O E var arkadaşlar. Bunu eşleştirdim. Daha sonra B O C açısına bakıyorum. B O C, B O C açısına, şu açıya komşu olan, bu, e, burada iki kol da ortak kullanılan bir kol olabilir. O yüzden bakacağım. A O C ortak mı? A O C. He, bakın A O C. Ben şimdi bu açıyı, bu açıyı aynı alanı paylaştığını görüyorum. Bu açıyla şu açının aynı alanı paylaştığını görüyorum. Komşu açılarda aynı alanı paylaşma olayı yok arkadaşlar. Aynı alanı paylaşamazsın. Ancak bir tane ışını paylaşabilirsin. O yüzden bu değil. Bakıyorum A O D olabilir mi? A O D. Burada da aynı alanı paylaşıyor. Bu da olamaz. O zaman zaten geriye sadece dört kalıyor. Onu da hemen inceleyelim. C O E. C O E açısı. Bakalım. Şöyle C O E. Ben hangi açıya komşu arıyordum? B O C'ye. Yani evet, buraya O C ışınını ortak paylaşmışlar. C O D açısının komşularına bakıyorum. C O D açısının komşusu C O D. Şu açının komşusunu arıyorum. Bu açının komşusu neresi arkadaşlar? Bakıyorum. Ee, burası olabilir. Yani burası olabilir ya da şunlardan herhangi biri olabilir. Bunlardan hangisi var? Bakıyorum. A O C. A O C neresi? Şurası A O C. Ben nereye arıyordum arkadaşlar? C O D'yi arıyordum. Evet, tam üstüne bastık. Demek ki bunlar da eşleşmiş olacak bu şekilde.
Tümler açılar. Tümler iki açının ölçüleri toplamı doksan derecedir. Arkadaşlar birbirini doksan dereceye tamamlayan, yani A O B açısı verilmiş burada bize kırk derece. D E F açısı verilmiş elli derece. Bu iki açının toplamı, bu iki açının toplamı doksan derece. He, tam işte tam olarak burası birbirini tümleyen iki açıdan bahsediyor arkadaşlar. kırk artı elli derecelik açılar birbirini ne yaptı? doksan dereceye tamamladı. İşte bunlar birbirinin tümleyenidir diyorum arkadaşlar. He, burada farklı iki açı verilmiş. Peki şöyle verilseydi ne olacaktı? Şöyle verilseydi. Şurası, e, altmış derece olsun. Şurası da otuz derece olsun. Bakıyorum bunlar yine birbirini ne yaptı arkadaşlar? doksan dereceye tamamladı mı? Evet, tamamladı. Peki biraz önce komşu açılarda gördüğümüz bir durum var burada. Aynı ışını kullanmışlar açı yaparken. He, o zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Bunlar komşu tümler açılardır diyeceğim. Aşağıda verilen açıların tümleyenlerini bulunuz. Tümleyen neydi arkadaşlar? doksan dereceye tamamlaması gerekiyordu. Bir açı diğerini doksan dereceye tamamladığında bu iki açı birbirinin tümleyeni diyorduk. Yani doksan eksi yetmiş dediğimde arkadaşlar yetmiş derecelik açının tümleyeni yirmi derecedir demiş olacağım. doksan eksi seksen üç derece dediğim zaman yedi derece seksen üç derecelik açının tümler açısıdır derim. doksan eksi kırk iki derece dediğimde kırk sekiz derece kırk iki derecelik açının tümler açısı demiş olurum. doksan eksi on beş yani yetmiş beş derecedir on beş derecelik açının tümleyeni. Komşu tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinden yirmi derece fazladır. Buna göre büyük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Büyük olan açının ölçüsünü sormuş. E, küçüğü de bilmiyoruz, büyüğü de bilmiyoruz ama aralarında bir bağlantı var. Bunlar birbirini doksan dereceye tamamlıyor. Çünkü tümler iki açı ve aralarında başka bir bağlantı daha var. Biri diğerinden yirmi fazla. O zaman ben küçük açıya, küçük açıya bir isim vereyim. Küçük açı yıldız olsun arkadaşlar. Yıldız. Büyük açı da o zaman ne olur? Büyük açı yıldızdan yirmi fazla, yirmi derece fazla olur arkadaşlar. Ben bu iki açıyı topladığımda, bu büyük ve küçük açıları topladığımda ne olacak arkadaşlar? Bunlar birbirinin tümleyeni değil mi? doksan derece olacak. Topladım. Topladığım zaman şöyle toplayalım. Yıldız artı yıldız. Şunu birazcık düzeltelim. Yıldız artı yıldız artı yirmi. Bunlar neye eşit arkadaşlar? Bakın iki açıyı topladım. Küçük açı ve büyük açıyı topladım. Neye eşit olması gerekiyor? doksan dereceye. Çünkü bunlar birbirinin tümleyeniydi. Bakıyorum şurada ne oluştu? İki tane yıldız. İki tane yıldız. İki tane yıldıza yirmi eklediğimde doksan oluyormuş. O zaman bu iki yıldız nedir arkadaşlar? doksandan yirmi çıkardığım kadardır. Yani yıldız artı, şöyle alıyorum. Yıldız artı yıldız eşittir doksan eksi yirmi. Yani iki tane yıldız nedir arkadaşlar? yetmiş. İki tane yıldız yetmiş ise bir tane yıldız arkadaşlar, bir tane yıldız bunun yarısı kadardır. Yani otuz beş derecedir. O zaman küçük açı otuz beş derece, büyük açı da kaç derecedir? Bu neydi? Bu küçük açı. Küçük açı. O zaman büyük açı ne olur arkadaşlar? doksandan otuz beş çıkardığım kadar. Yani büyük açı elli beş derece olacaktır. Devam ediyorum. Aşağıda verilen şekildeki komşu tümler açıları yazınız demiş. Hmm. Önce şu üç açının, şu üç açının toplamı kaç derece ona bir bakıyorum. yirmi, otuz, kırk. Topladığın zaman doksan derece yapıyor arkadaşlar. He, o zaman ben bunları her ışından ayırdığımda birbirinin tümleyeni olarak yazabilirim. Mesela şöyle yapayım. K O L açısının K O L açısı ile K O L açısı ile şu açı birbirini ne yapar? doksan dereceye tamamlar. Yani L O N açısı. L O N açısı. Ya da ya da şöyle yapalım. Şurayı bir temizleyelim.
Devam ediyorum. Ya da şöyle M O N açısı diyelim. M O N açısı. Aynı ışını kullanması lazım komşu olabilmesi için. Şuradan ayırıyorum tekrardan. K O M açısı. K O M açısı ile komşu tümler açılardır diyebilirim arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıda verilen şekilde A O B açısı ile B O C komşu tümler açılardır. Komşu tümler açılardır. Yani birbirini doksan dereceye doksan dereceye tamamlayan ve A ortak bir ışını olan açılardır. Bakıyorum. B O C açısının ölçüsü otuz yedi derece olduğuna göre A O B açısının ölçüsü kaç derecedir? E bunlar komşu tümler olduğuna göre birbirini doksan derece, yani şu açının tamamı doksan derece olmalı arkadaşlar. E buraya kalan açıyı da nasıl hesaplarım? doksan eksi otuz yedi, yani elli üç derecedir arkadaşlar. Şuraya kalan açı elli üç derece yapar. Devam ediyorum. Şekildeki istenen açıların açının ölçüsünü bulunuz demiş. Bakıyorum şurada bir doksan derece işareti var arkadaşlar. Buna dikkat edin. doksan derece işareti var. O zaman bu açıların tamamının toplamı doksan etmesi lazım. O zaman on beş artı, bakın şurayı yazdım. Şurayı yazıyorum. Burada bilinmeyen kısım burası. Yani B O C açısının ölçüsü. S B O C açısının ölçüsü artı şu açıyı yazıyorum. otuz beş derece. Bunlar toplandığında kaç derece olacaktı? doksan derece olacaktı arkadaşlar. Topladım. Şunu yazıyorum önce. Şurayı yazıyorum. B O C açısının ölçüsü artı şu iki ifadeyi topladım şimdi. Ne yaptı? elli derece. Neye eşit? doksan dereceye eşit. Arkadaşlar bir ifadeye elli eklediğimde doksan ediyorsa bu ifade kaç derece olmalı? Şöyle buraya yazıyorum. B O C açısı kaç derecedir? kırk derece olmalı diyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyorum.
Bütünler iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bütünler açılar. Arkadaşlar e, burada tümlerle bütünlerde bazen e, karışıklık oluyor. Bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Tümler derken ne yapıyoruz? İki hece. Tümler. Tümler. İki hece daha kısadır. Bütünler. Bütünler. Bakıyorum bütünler. Üç hece. Yani daha uzundur. Burası kısa olan daha küçük doksan, uzun olan daha büyük yani yüz seksen. Bunu bu şekilde kodlayabilirsiniz. He, ama zaten çok da zor bir durum değil. Evet, e, birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılara bütünler açılar diyeceğiz arkadaşlar. Komşu olan bütünler açılara komşu bütünler açılar denir demiş. Bunu zaten biliyoruz. Yani şöyle bir doğru açı çizdiğim zaman, biraz önce bir önceki dersimizde hatırlatmıştık açılar bir konusunda. E, doğru açı neydi arkadaşlar? yüz seksen dereceydi. Şöyle bir ışınla ben bölüyorum bu açıyı. Şu kısım, şu kısım arkadaşlar diyelim ki otuz derece olsun. Buraya kaç derece kalıyor arkadaşlar? Toplamda yüz seksen derece olması gerekiyor. yüz elli derece kalıyor. Heh, işte bu durumda, bu durumda bu iki açı ortak bir ışın kullandıkları için komşu bütünler açılardır diyeceğiz arkadaşlar. Aşağıda verilen açıların bütünleyenlerini bulunuz demiş. Ne yapıyorum? Bütünleyenlerini bulabilmek için yüz seksen dereceden çıkaracağım. yüz seksen eksi seksen beş. doksan beş derecelik açıdır. seksen beş derecenin bütünleyeni arkadaşlar. yirmi derecelik açının bütünleyenini bulunuz demiş. yüz seksen eksi yirmi eşittir yüz altmış derecedir. yirmi derecelik açının bütünleyeni. yüz beş yine ne yapacağım arkadaşlar? Ee, yüz seksen dereceden yüz beşi çıkaracağım. yüz seksen eksi yüz beş eşittir yetmiş beş derecedir diyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yine yüz yirmi dört derecelik açının bütünleyeni bulmak için yüz seksenden çıkaracağım. Hatalı yazım oldu. Çıkardık. elli altı derecedir derim arkadaşlar.
Evet, aşağıda istenen açıların ölçülerini bulunuz demiş. Tümleri otuz derece olan açının bütünleri kaç derecedir? Şimdi tümleri ve bütünleri aynı anda kullanmış. O zaman ne diyeceğim? Ben de tümleri doksan dereceye tamamlayan, yani tümleri otuz derece ise açının kendisi kaç derecedir? doksan eksi otuzdan altmış derecedir açının kendisi. E bu durumda açının bütünleri kaç derecedir diye soruyor. Bütünlerini bulmak için ne yapacağım? yüz seksen eksi altmış diyeceğim. Eşittir yüz yirmi derecedir. Bu kadar. Komşu bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinden otuz derece fazladır. Buna göre küçük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Biraz önceki e, tümlerde de vardı aynı tarz bir soru. Burada da yine küçük açı, büyük açı diye ayırıyorum. Küçük açıya yıldız dersem arkadaşlar, büyük açı ne olur? Diğerinden otuz fazla olduğuna göre yıldız artı otuz olur. Tabi burada komşu bütünler diyor. Biraz önceki çözdüğümüz soruda komşu tümlerdi. Burada bu iki açının toplamı ne olacak? Bu iki açının toplamı, küçük ve büyük iki açının toplamı yüz seksen derece olacak. Yani yıldız artı yıldız artı otuz eşittir ne olacak arkadaşlar? yüz seksen derece olacak. E bu durumda burası kaç tane? iki tane arkadaşlar. iki tane yıldız neye eşit olacak? iki tane yıldız neye eşit olacak? yüz seksenden otuz çıkardığım kadar açıya, yani yüz elli dereceye eşit olacak. O zaman bir yıldız neye eşittir? yetmiş beş dereceye eşittir. Bizden küçük olan açının ölçüsünü istemiş. Evet, küçük olan açı yetmiş beş derecedir. Aşağıda verilen D O E ile D O E açısı ile E O F açısı Komşu bütünler açılardır. Komşu bütünler açılarsa bunlar birbirini ne yapmak zorunda? yüz seksen dereceye tamamlamak zorunda. Bir tanesi altmış beş dereceymiş. O zaman yüz seksenden altmış beşi çıkardığımda, yani şu açı, şu açı yüz seksenden altmış beşi çıkardığım kadarlık açıdır. Bu durumda yüz seksen eksi altmış beş dediğim zaman yüz on beş derece demem gerekiyor bu açıya. Devam ediyorum. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün beş katıdır. Hmm. Şimdi bütünler iki açıdan birincisi şöyle diyelim, küçük olan ve büyük olan diye ayıralım yine. Çünkü arada kat farkı var. Küçük açı, küçük açı bir kat olsun arkadaşlar. O zaman büyük olan ne olur? Büyük açı, büyük açı beş kat olması gerekir. Çünkü birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün beş katıdır demiş. Buna göre büyük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Bunlar bütünler iki açıysa bunların toplamı ne olacak arkadaşlar? Toplamı, toplamı yüz seksen derece olacak. Yani topladığın zaman bir kat, beş kat daha altı kat. Neye eşit? yüz seksen dereceye eşit. O zaman yüz seksen bölü altı dediğin zaman şu bölme işlemini biraz daha, evet şimdi daha iyi oldu. yüz seksen bölü altıdan ne geldi arkadaşlar? otuz derece. Yani bu nedir? Bu bir kat otuz derece oldu. Bir kat otuz derece ise bize büyük olanı soruyor. Büyük olan neydi? Büyük olan beş kattı. beş çarpı otuzdan yüz elli derece olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıdaki şekilde N açısı M açısından yirmi derece büyük ise M açısı kaç derecedir? N açısı M açısından yirmi derece büyükse arkadaşlar ben M açısına burada yıldız dersem N açısı ne olur? N açısı yıldızdan yirmi derece fazla. Bunlar arkadaşlar doğru açı mı? Bakıyorum doğru açı. Yani şunların toplamı, bu iki açının toplamı yüz seksen derece olması lazım. Yani yine aynı şeyi yapacağım. İki tane yıldız artı yirmi ne olacak? yüz seksen derece olacak. E, iki yıldız, yıldız artı yıldız eşittir ne oldu arkadaşlar? E, yüz altmış derece oldu. Ben neye yirmi eklersem yüz seksen olur? yüz altmışa. Bu durumda bir tane yıldız ne olur arkadaşlar? seksen derece olur. Ben niye yıldız demiştim? M'ye yıldız demiştim. Yani şu açı kaç derece oldu? seksen derece. E buraya ne kaldı geriye? yüz seksene tamamlaması için yüz derece kaldı. O zaman M açısı seksen, N açısı da yüz derece olmalıdır. Yanda verilen şekilde K O L açısının ölçüsü eşittir otuz beş derece, M O N açısının ölçüsü kırk beş derece, L O M açısının ölçüsü eşittir soru işareti. Bakıyorum arkadaşlar, şurada bir doğru açı var. O zaman şu üç açının toplamı, yani otuz beş derece, kırk beş derece ve L O M açısının ölçüsü toplamı yüz seksen derece olması gerekir. Doğru açı çünkü. O zaman otuz beş artı L O M açısının ölçüsü artı kırk beş neye eşit olmalı? yüz seksen dereceye eşit olmalı. otuz beş, kırk beş daha ne yaptı? seksen, yani S L O M açısının ölçüsü artı seksen eşittir yüz seksen derece. E bu durumda arkadaşlar ben neye seksen eklersem, neye seksen eklersem yüz seksen yapar. yüze seksen eklersem yüz seksen yapar. Bu durumda L O M açısı kaç derece olur arkadaşlar? yüz derece olması gerekli. yüz derecedir. Ters açılar. Kesişen iki doğrudan oluşan açılardan zıt yönlere bakan açılara ters açılar denir. Bakın A C doğrusu ve B D doğrusu. Şu noktada, şu noktada kesişiyorlar arkadaşlar. Ve bu kesiştikleri noktada dört tane açı oluşmuş. Şurası, burası, burası ve burası. İşte bunların zıt yönlü olanları, bakın yukarı ve aşağı bakanlar, sağa ve sola bakanlar birbirine nedir? Zıt yönlü açılardır. Yani biz bunlara ters açılar diyeceğiz arkadaşlar. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani A açısıyla B açısı birbirine eşit, C açısıyla D açısı birbirine eşit olacaktır.
Bakalım hemen örnekte inceleyelim. Arkadaşlar burada iki doğru kesişmiş ve burası şu altmış derecelik açının tam tersi olduğu için buraya da altmış derecedir diyeceğim. Şimdi doğruda doğruda şurası doğrusal olduğu için buraya da ne diyeceğim? yüz seksene tamamlaması gerektiğini biliyorum. Yani yüz yirmi derecedir diyeceğim. Burası yüz yirmi ise burası da yüz yirmidir diyeceğim. Şimdi soruyu cevaplamak gerekirse D O C, bakıyorum D O C neresi arkadaşlar? D O C yani altmış derece. A O B, A O B bunun tam tersi yani altmış derece. A O D yani yüz yirmi derece. B O C D yine yüz yirmi derece olacak arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre A artı B kaçtır demiş. Arkadaşlar A yetmiş altı derecelik açının tam ters açısı olduğu için A eşittir yetmiş altı olmalı. B de yüz yirmi beş derecelik açının tam tersi olması olduğu için B eşittir yüz yirmi beş derece olmalı. O zaman A artı B nedir arkadaşlar? yüz yirmi beş artı yetmiş altı derece yani iki yüz bir derecedir derim. Evet arkadaşlar, buradan sonraki alıştırma sizin ödeviniz. Kolay gelsin diyorum. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere.